Selamun aleyküm. Hayırlı işler, bol kazançlar. Şimdi elimizde böyle borular var. Bunlar bir parmak boru, galvanizli boru. Yaklaşık 1.5 metre civarında. Boyları tamamlanıp bir taraflarına diş açarak ben başladım bile. Bunu aynaya direkt bağlamadım çünkü boyu tamamlanacak. Sayı fazla, hepsinin eşit olması gerekiyor. Bu nedenle ben Tessan marka tornamın içine şöyle bir dayama koydum. Oraya dayayacağım. Bu tarafa da yatağımı bağladım. Yatağı alacağım. Buradan boyunu tamamlayıp öbür taraftan dış çapını işleyip dişini çekip bırakacağım. Yine her zaman sökmediğim bir katerim var burada, W. Bundan çapları, boyları falan işleyeceğim. Şurada diş katerim var. 11 diş çekeceğim için yine boru dişi. Diş tarağı. Bir de şöyle kontrol için somun, raspa, metre. Ekipmanlar bunlar. Yalnız biz bunlara normal konik diş çekmeyeceğiz. Bu çünkü tesisatta kullanılmayacak. Bu boruların amacı başka. Düz diş istediler bizden. Konik olmayacak yani. Biz normal boru dişi ama düz bir şekilde çekeceğiz. Bu aktarma sağlayacak. Oraya da bir delik delecekler karşıya. Yani bu şaft gibi bir şey. Bu tarafı bağlantıyı sağlayacak. Oradan da üstten kumanda miline bağlanacak. Amaç bu. Onun için düz diş isteniyor. Düz diş çekeceğiz. 11 diş. Ben tezgahımı ayarladım. Burada Whitworth'a göre. 11 diş. C'de 3'te, A'da 3'te. Bura 1/1'de. Şu üstteki kolun konumu fark etmiyor. Bu şekilde tezgahımı da ayarlayacağım. Tabi Whitworth'u almayı unutmuyoruz. Whitworth diş çektiğimiz için boru dişi o şekilde, evet. Burada görünüyor. A'da 3'te. Bu taraf gene diş milini kavrayacak şekilde bu tarafa alınmış. Burası 1/1'de. Sağ dişte. Ayarımız tamam. Yatağı da aldık. Ben zaten başladım. Şimdi bir tane bağlayacağız. Boruyu bu şekilde bağlıyoruz. Bak. Burada dayamamız var. Dayamaya dayayıp aynamızı sıkacağız. Şöyle bir boşluğunu alalım. Evet, dayandı. Sıktık. Bu taraftan da yatağımızın kapağını kapatıyoruz. Buradan şöyle 24 anahtarımızla sıkıyoruz.
Evet, işimizi bağlamış olduk. Bunu nasıl merkezlettik? Puntayı direkt dayayınca zaten deliği var, merkezlemiş oldu. İşleme hazır. Böyle yapmamın sebebi dediğim gibi boyları eşit olmak zorunda. Aynanın içine bağlasam dayayacak yeri yok. Mecburen dışarı doğru çıkarıp böyle dayamayla yapmak zorunda kaldık. Evet, bu taraftan şimdi sadece bir temizlik alacağız, pah kıracağız. O kadar. Öbür taraftan boy tamamlayacağız. İlk etapta devrim biraz hızlı. Şu raspa çok iyi bir şey. Bir tane alın. İçine de pahı bundan kırmış olduk. Bu taraf tamam. Borumuzun diğer tarafına geçeceğiz. Yağ sürmeyi unutmayın. Yatağınıza zarar verirsiniz. Sürtünmeyi en aza indir yağ. Şimdi buradan tam boyumuzu tamamlıyoruz artık. Çapımızı işleyeceğiz. Aslında çapı işlemesek de olur. Niye? Bir parmak borunun çapı 34 geliyor. Bizim diş üstü çapımız 33.25. Diş kateri aslında üst çapa getirir ama ben düzgün olsun diye dış çapında işleyeceğim. Ama 33.25'e işlemeyeceğim. 33.5'a falan işlesem yeterli olur. Ağza bir de büyük pah. Şimdi devrimizi düşürelim. Şimdi 11 diş açacağız. 11 dişin Whitworth diş derinliği 1.48 diyor bir taraftan. 1.5 desen yani 3 mm kadar diş derinliği dalacağız. Düz bir şekilde dediğim gibi. Çünkü bunun amacı farklı bu borunun. Hani standartlar değişebiliyor gördüğünüz gibi her işte. Sizden istenen neyse onu yapmanız yeterli.
Diş tarağımızda her zaman olduğu gibi bir kontrol ediyoruz. Acaba 11 diş mi? Evet, 11 diş. Gönül rahatlığıyla dişimizi açabiliriz. Ben yarım yarım veriyorum. Aha zırladı, iş bok oldu diye düşünmeyin. Hiçbir şey olmaz. Bak şimdi ne yapacağım. Hani nerede ne zırlamadı? Zırlamaz. Bu işte yağ olmazsa olmaz. Galvanizli boruyu hiç sevmiyorum. Bunun paftası var diyeceksiniz ama bende yok. Onun için tornada çekmeye mecburuz. Bakalım şu somun gidecek mi? Evet. Harika. Bunu da keserek elde ettim. Bu bir maşonun ucu. Şurada dayandığı için tam boyu kontrol edemedim. Ben de kestim. Bu şekilde kontrolü sağlıyor.
Evet, diş üstü çapımıza da ulaştık. Borumuz tamam. Çok da güzel oldu. Yani boyunu hassas işleyeceğiniz işi bu şekilde yatağa almak zorundasınız. Başka türlü bir çaresi yok. Bu video bu kadardı. Eğer merak ettiğiniz bir yer olursa, gerçi basit bir iş ama yorumlarda yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben işime devam edeyim. Daha yolum uzun. Buralara çektim. Ora kaldı.